Bugün güzel bir gün. Buranın sergisini açmış bulunuyoruz. Bu üçüncü yılımız. İlk başladığı günden bugüne kadar gelişmeleri görüyorsunuz. Üçüncü yılda çok daha güzel resimler yapıldılar. Ben huzurlarınızda Suna hocama teşekkür ediyorum. Bu birlikteliği sağlamak çok önemli. Neden? Bunun öneminde manevi değerlerimiz var. Bunlara sahip çıkarak bugüne kadar geldiler. Ben başarılarının devamını diliyorum.
Asıl teşekkür etmek için Halit Bey'e hepiniz huzurunda biz teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlar,
Çünkü gerçekten sanat yapmak bu ülkede zor. Kadın olarak sanat yapmak çok daha zor. Böyle bir atölye kurmak, atölyeyi devam ettirmek gerçekten büyük özveri istiyor. Ayrıca galerinin üstünde olmamız da çok büyük bir şans bizim için. Ve sokak olarak da harika bir sokak. Biz bütün yıl gizli gizli yukarıda çalışıyoruz. Şimdi sergileme vakti ve gerçekten gördükçe büyük onur duyuyorum. Halit abimize, o hepimizin abisi.
Merhabalar. Bu yıl üçüncüsünü gerçekleştirdiğimiz sergimizde yine sizleri görüyoruz. Duygu ve düşüncelerinizi öncelikle sizden alayım. Yine öğrencilerinizle.
Ya şey gibi hani bir sene çocuğunuza bakarsınız, okula yollarsınız. En son karne günündeki onuru hissediyoruz, gururu hissediyoruz. Çok mutluyuz o konuda.
Peki başkanım, siz büyük destek oluyorsunuz. Her yıl aynı enerjiyle sizi burada görüyoruz. Sizin duygu düşüncelerinizi alalım bu emeklerin karşılığında.
Vallahi hocanın yaptıkları çalışmalar talebeleriyle benim için çok önemli. Neden? Bir gelişmekteydi. İlk başladıkları günden bugüne kadar bir mesafe kat ettiler ve bu birlikteliği sağladılar. Bu kolay bir şey değil. Yani öğrettiği arkadaşları da hoca hanımı çok seviyorlar. Ona destek oluyorlar. Çok mutluyum yani.